Evet, bugün OXBRIDGE sınavları, LNAT ve UCAT sınavlarının tamamını almayı başardık. Sadece LNAT'ta bir iki tane sorun var, onu çözeceğiz. O yüzden de sıkıntısı olan özellikle kim varsa bana ulaşabilir. Olabildiğince elimden geldiğince herkese yardım etmek isterim. Yeter ki yolunuz açık olsun ve gerçekten bu sınavların şu son zamanlarda inanılmaz rağbeti arttı. Bunların doğru zamanda alınmasını sağlayıp hazırlanmayı da aynı süreç içinde tamamlamak gerekiyor. Yurt dışından yeni geldim. İnanılmaz derecede dinamikler farklılaşıyor sevgili arkadaşlar. İngiltere'de büyük bir farklılaşma var. Aynı zamanda da Amerika Birleşik Devletleri'nde de değişim gerçekten çok farklı. Önümüzdeki dönemde özellikle Hollanda'ya yapacağım seyahatler sırasında da bu dinamiği nasıl yürüyeceğini öngörüyor olacağız. Bu sene, geçen sene yapılan Bologna konferansının bir benzeri İngiltere'de yapılıyor olacak. O yüzden de önümüzdeki günlerde özellikle üniversiteleri dinamik olarak neler değiştirip değerlendirecek onu göreceğiz. Evet, OXBRIDGE sınavları çok şükür ve UCAT sınavları özellikle Life Sciences alanına girecek olan öğrencilerimizin tamamlamış olmasından inanılmaz büyük mutluluk duyuyorum. Ve panik olmayın sevgili arkadaşlar. Lütfen sakin davranın. Her türlü network var, ulaşabilir, ayarlayabiliriz. İçiniz rahat.